Senin başka işin gücün yok mu?
Bak beni önden yolluyor.
Bana bak.
Kurşun önüne beni atıyor.
Sen bana akıl vereceksin.
Kimse var mı?
Şu ağzını ayağa çek.
Dumandan başka bir şey göremiyorum.
Herkese merhaba.
Paraları topla.
Çöz gidelim.
Oğlum şuna bak ya. Ulan harbi böyle bir soygunculuk yapsa insan acaba kaç yıl yer? 95 bin dolar topladı. 179 bin dolar.
Sen yapma
Çabuk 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 ilerle.
Tamam ben hallederim.
Oğlum ilerlesene gerizekalı. İlk defa parayı bir anda görüyor bak. Şişko güvenlik bırak beni. Mesela bu adam ne yapmaya çalışıyor? Ha? Sana o koltuk altını kıllarını yolarım ha. Hemen geçiş yapıyoruz. Orospu çocuğu. Bırak onu. Bırak onu.
Yazdım kardeşim, halledersin.
Lan namussuz herif, ne oldu şimdi, canından oldun. Bu paralar senin miydi sanki? Devletin değil. Şimdi biz devlete 200 bin dolarlık soygun yapsak ne yapmasak ne?
Neyse biz işimize bakalım. Sırada var
Koca devlete zarar olmadı ama olan sana oldu. Sana ve karına oldu. Artık karını kim doyuracak? Lanet olası adam kim doyuracak?
Hoş geldin.
Kaç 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 kaç. Oğlum ben dedim bu işe cinayet bulaşmasın. Onlar illaki bizi şey yaptı. Q tuşuyla siper alınıyor.
I'm setting the charges.
Kapıyı aç. Önünde durma. Çekil.
Bu da Hudutçu Bey'den.
Oğlum ne kadar çok bomba patladı bugün ya. Aha. Görüyor musun? Ben kapıyı açacağım, sen konuşacaksın, tamam mı? Haydi çocuklar, arkanızdayım. Onu bunu siktir et ama oyunun başlangıcında bile efsanevi bir soygunla başlıyor lan.
Bu karakolda eniştelerimiz dahil 4 şehit verdi.
Hepsini öldürmemiz lazım. Biz de keyfimizden soygun yapmadık yani, kimse kusura bakmasın da.
Çocuklar çok iyi dayandılar ama elleri ağır oldu.
3 tane boş beleş adamız, nasıl geçineceğiz?
Yok.
Ha?
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Lan ne oluyor bu kendi yerde buldu amına ölecek lan bu.
Sen kalk.
Lan siper alsana amcık. Ya oraya mı siper alınır? Ya bir dakika, benim canım bitiyor neredeyse, biraz kendime gelmem lazım.
Elindeki kılıç yere düşerse safta ne kadar akbaba varsa başına üşüşmeye başlayacak.
Yavaş yavaş ilerleyin, vura vura.
Onun için ne yapacaksın Ecevit'sin?
Düşmanı temizleyin. Ne oluyor be?
Kılıcı tekrar ele geçirecek. Her gece bir dakikamız yok.
Öldü.
Emredersiniz komutanım.
Burada polis kalmadı, devam edelim.
Bak.
Nasıl kalmadı, adam ölmüyor ki amına koyayım. 5 tane çelik yelek giymiş. Yeni destek ekip geliyor. İlçedeki jandarmayı, polisi, her şeyi, orduyu buraya bağladılar. Oğlum 200 bin dolar için 1 milyon dolarlık masraf ettiniz. Bu nasıl bir devlet anlayışı, bu nasıl bir sistemdir? Bak bir sürü araba ve insan telef oldu ya. Git bakalım. Hiç durmadan ilerliyorum arkadaşlar. Durmak yok. Lan ne biçim indiriyorum. Ben yeteneğimi hiç kaybetmemişim ha. Bu bizden mi? Aynen kanka bizden, o yüzden bizi ateş ediyor. Daha gelmeden bitiririm işlerini. Görüyor musunuz? Hele rastgele taradım zaten 4-5 tane direkt olarak adamlara dedi. Koşun.
Elidor Ultra ışıltıyla 100 saat boyunca
Burada bir araba vardı hatırlıyorum. Bu araba yol tutmuyordu amına koyayım. Gidiyor. Şak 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 şak. Lan bin arabaya kaç, bin arabaya kaç. Ekibimi beklemem lazım. Arabayı kim sürecek?
Yok.
İzleyin arkadaşlar, araba nasıl sürülür görün.
Yok ne yaptım.
Panik yapmayacaksın, soğukkanlı olacaksın.
Çizgi film aç dedim.
Ama bu adamla soğukkanlı olsan ne olmasan ne?
Ya oğlum yok işte bak. Ne diyorsun? Bulamıyorum. Yok.
Bak hele polise macera arıyor. Yılda bir soygun olmuş ya, kendini göstermeye çalışıyor. Oğlum üstten hizmet madalyası mı alacaksın sanki köt? Ne peşimize taktın? Oo, şoför rahmet.
İleriki okulun bahçesinde.
Şoföre yazık oldu. Bir kaybımız var. Artık yeni şoför benim.
Bak sen
Trafik kazasında öldüler. Biz öldürmedik hakim bey. İleri. Bakın izleyin. Dünyanın en kötü arabası amına koyayım. Şu an hala bile yol tutmuyor. Yaklaşık 500 metre ileriden sola sağa döneceğiz.
Şöyle.
Oğlum çok hızlıyım, biraz yavaşlasam mı ne?
Hadi sonra
Ne biçim sürüyorum ya?
yap. Hadi.
Oğlum işte bu aksiyonu hiçbir oyunda insan alamıyor ha.
Hadi.
Made this car yet.
Git bakayım.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Şuradan bir döneceğiz.
Shit, shit, shit!
Yolu mu kesmişler? Nasıl yolu kesmişler oğlum? Uf, yaptığım harekete bak. Kız, göz. Aksiyona kapılmış gidiyorum. Ben böyle bir sahne hatırlamıyorum amına koyayım ya.
Come on!
Siktir git ya.
Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No!
Yürüyerek kurtulamayız ki.
Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan.
Planımız ne?
Where the fuck's the chopper? Fuck.
Normalde burada bir yerde helikopter olması lazımmış. Ona binip kaçacakmışız. Hayır! Oğlum ya.
Ne?
Şişko vuruldu amına koyayım.
Oo.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi kanka? Sen şişko olduğun için vuruldun. Çünkü fazla alan kaplıyor. Ne oluyor amına koyayım? Hepinizi teker teker indiriyor. Köşeye geç lan.
Gee, you gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey.
Trevor bizi bırakmaz. Ben Trevor hayatımda tanıdığım en manyak adamlardan biri. O şişko çok pis vuruldu. Kalbinden vuruldu.
Kill me, you prick!
Dostumu kaybetmişim oğlum. Ben size acır mıyım? Ya köşeye geçsenize.
You
Kesin öldü herhalde.
fuck you! Fuck you!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar kaçmam lazım. Polisler bitmiyor ki. Ülkenin yarısı polis olmuş herhalde. Michael'la yanındaki şişko adam vuruldu. Trevor kaçtı. Bakın Michael'ın cenazesindeyiz. Ve Michael kendi cenazesini izliyor galiba şu an.
Aslında işte fena olmaz.
Ölmemiş.
Ölümden geliyor.
Arkadaşlarına ölmüş gibi davranmış yani.
İntihar.